Anne, Aleyna Tilki geçiyor. Anne, anne, Aleyna Tilki geçiyor. Bak ışıl ışıl anne, baksana.
Beni hep seviyorlardı. Ben sınıfın en popüler çocuğuydum. Herkes benim parmaklarımla gösterirdi. Sadece puanlarımla herkes alırdı. Bir şey değişmedi yani.
Kulağımda sırsız cevapsız çınlama. Biri beni mi anıyor? Seviyorum sanıyor.
Ben birinci sınıftan beri popülerim zaten. Beni herkes geçerken aa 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 Aleyna geçiyor diye gösterirdi. O yüzden ben bu şeylere çok alış lütfen.
Ben okulumda çok popülerdim. Benim fanlarım vardı. Herkes parmakla gösterirdi. Bak götüm ondan kalktı. Zıpıttı bıttı zıpıttı bıttı.
Yani ben Aleyna Tilki'ye yapılan eleştirileri gerçekten yersiz buluyorum. Çünkü birinci sınıfta ben de en popüler kişiydim. Hatta herkes beni böyle semtte parmağıyla gösterirdi. Annem artık belli bir süre sonra o parmakları evde vesile olarak kullanmaya başladı. O kadar çok ki mesela fırında ekmek
Keşke Aleyna Tilki geçse de şöyle parmakla göstersem ya. Kaç senelik fanıyım, hatta zamanında kokulu silgisini çalmıştım, hala saklıyorum. Yani 23 yıllık fanıyım, 7 yılda olmasını bekledim o derece. Kağıt kesiğinden de çok acıtıyor Aleyna. <laughs> Artık bu parmağım seni istiyor.
Arkadaşlar benim bir sorum var artık. Aleyna Tilki kim? Hatta arkadaşlarıma da soruyorum, bir dakika. Arkadaşlar Aleyna Tilki kim?
Bende yok.
Gerçekten bilmiyorum hiç.
Biz bunu aynı kreşe gidiyorduk, tamam. Daha konuşmayı bilmiyorum. Tüm kreşin konuşmaya başladığında söylediği şey neydi biliyor musun? Aleyna geçiyor. İşte öyle popüler. Saplantılı fanları da vardı o zamanlar tabii. Altına sıçtı bezi değişecek. Herkes dizilirdi böyle kapının önünde. Hele mama saatinde. Çok hayrandık.
Oha kanka, Aleyna mı geçiyor lan?
Oha, Aleyna kanka.
Oha Aleyna. Takıntılı fanları var bu kızın.
Evet kanka, tanıyorum, en popüler.
Ben de takıntılı fanı. Birinci sınıfta popüler.
Beni hep seviyorlardı. Ben birinci sınıfta da okulun en popüler çocuğuydum mesela.
Oha yalana baksana, nerede seni seviyorduk, senden nefret ediyorduk, sınıfça seni dışlıyorduk gerizekalı. Bak anne gördüm, bak o kız bu kız işte. Anneanne hatırlamıyor musun? Birinci sınıfta sınıfça bitlenmiştik, ben de bitli bitli eve gelmiştim. O bitleri yayan kız bu işte. Ondan sonra şarkı yazmış. Baksana bak, şarkı da böyle. Saçımda bitlenmedik yer mi bıraktın?
Ve ben sokağa çıktığımda semtim herkes beni Aleyna geçiyor diye parmakla gösterirdi.
Evet, inkar etmiyoruz ki, parmakla gösterirdik. Manavından kasabına kadar herkes bitli Aleyna diye parmakla gösterirdi çünkü. Oha bitli Aleyna. Oo bitli Aleyna ne haber? Oha baksana bitli Aleyna geçiyor. Bak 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 bak.
Hep beni severlerdi ve hep benim takıntılı fanlarım vardı birinci sınıftan beri.
Evet hayranıydık, fanıydık. Çünkü kafasındaki bitlerle nasıl yaşıyor diye kara kara düşünürdük, hayran olurduk ona yani.
Ben buna alıştım artık.
Evet arkadaşlar, bugünkü konuğumuz Aleyna Tilki. Nasılsınız?
Kulağımda cevapsız çınlama.
Anlıyorum. Yaşınız kaç peki?
Beni hep severlerdi zaten.
Bamya sever misin?
Babam beni gözetliyor.
Askere gittin mi peki?
Ve ben sokağa çıktığımda herkes beni parmağıyla gösterirdi.
Anladım. Kısmetse olur'a çağırsalar katılmak ister miydin?
Ben birinci sınıfta okulun en başarılı çocuğuydum. Ama hala Aleyna Tilki'yim.
Öfkesinden daha çok çok acıtır. Hemen geçmez öyle vicdanın izi. Aklımda ne varsa dilimde hepsi. Sabrım herkesten önce arazi. Kulağımda sessiz cevapsız çınlama. Biri
Fanlarım var, fanlarım var. Birinci sınıfta da fanlarım var. Fanlarım var, fanlarım var. Birinci sınıfta da fanlarım vardı. Hep beni severlerdi ve hep benim takıntılı fanlarım vardı. Birinci sınıftan beri. Ben birinci sınıfta da okulun en popüler çocuğuydum mesela.
Sen ödevlerini yaptın mı? Kalk bir daha yap, Allah seni belanı versin şerefsiz.
Ne var lan?
Beni hep seviyorlardı.
Oğlum hasta mısın sen?
Fanlarım vardı.
Ne diyorsun lan sen sabah sabah? Ne diyorsun oğlum sen sabah sabah?
Beni hep seviyorlardı. Ben birinci sınıfta da okulun en popüler çocuğuydum mesela. Ve ben sokağa çıktığımda semtim herkes beni Aleyna geçiyor diye parmakla gösterirdi.
Öyle mi?
Hep beni severlerdi ve hep benim takıntılı fanlarım vardı birinci sınıftan beri.
Tamam. İnandım tamam.
Ben buna alıştım artık.
Sayısız cevapsız çınlama. Biri benim mi anıyor, seviyorum sanıyor. Köprüleri.
Öyle bir kızdım. Beni hep seviyorlardı. Ben birinci sınıfta da okulun en popüler çocuğuydum mesela. Okulumda bile hiçbir şey değişmedi. Ve ben sokağa çıktığımda semtim herkes beni Aleyna geçiyor diye parmakla gösterirdi.
Sen nesin? Sen kimsin? Sen kimsin ya? Sen kimsin be? Ne istiyorsun sen? Sen bana çekirdeksin. Soytarısın.
Fanlarım vardı birinci sınıftan beri. Ben buna alıştım artık. Neden alıştım? Kendimi biliyorum. Gittiğim geldiğim yer belli. Ailem sürekli beni gözetliyor. Hani şimdi sayıları arttığı için de hayatımda değişen bir şey olduğunu iddia edemeyiz. Sadece
Hainsin, terbiyesiz, nankör, yalak, pis, cahil, gerizekalı, aptal, aptal, yılan, şerefsiz. Çıkarır ayakkabımı onun beynini yararım. Sakin olmaya çalışıyorum. Çok biriktirdim. Gidiyorum bu memleket.
Şarkıcı mı olacaksınız?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Yeah, Tilki Efe. Kuru Kayısı Berkcan. 2016. Haydi.
Kankamın eskisi benim için bacıdır. Çengel tarafında tanırlar bizi. Klipte ne varsa belimde hepsi. Sokakta yanlarız biz hep abisi. Altında araba, gereksiz yanlama. Polis beni arıyor, Vin Diesel'im sanıyor.
Öyle bir kızdım. Beni hep seviyorlardı. Ben birinci sınıfta da okulun en popüler çocuğuydum mesela. Okulumda bile hiçbir şey değişmedi. Ve ben sokağa çıktığımda semtim herkes beni Aleyna geçiyor diye parmakla gösterirdi. Bu şarkıdan sonra olan bir şey değil.
Hep ışığı olan bir kızdı yani.
Hep beni severlerdi ve hep benim takıntılı fanlarım vardı birinci sınıftan beri. Ben buna alıştım artık.
Evet sayın seyirciler, yine inanılmazı başardık ve ilkokulda Aleyna'yı parmakla gösteren çocuğa ulaştık. Beyefendi, neler söylemek istersiniz? Yok, ben göstermedim. Benim annem gösteriyordu bana. Oğlum böyle okuyup böyle gerizekalı olacaksın, hiç okuma diyordu. Buradan da anneme teessüflerimi iletmek istiyorum. O kadar mı umudunu kesmişti ki benden yani.
Ananı sikim ya. Memem düşüyor.
Birinci sınıfta popülerlik. Bana birinci sınıfta popülerliği anlatır mısın?
Bilmem.
İşte aradığım cevap. Bilmiyor çocuklar, bilmiyor. Sen nereden biliyordun? Ben amına koydum karşı. Hamza bu arada birinci sınıf o yüzden. Bazı ünlüler bazen ünlüler. <laughs>
Ben birinci sınıfta da okulun en popüler çocuğuydum mesela. Okulumda bile hiçbir şey değişmedi.
Evet sevgili çocuklar, çarpım tablosuna çalıştık mı? Ya sizin gözlerinizin ışığını yerim ben ya. Sınıfımızın en popüler kızı söylesin bakayım. Aleyna, kızım söyle bakayım 2 kere 2 kaç yapar?
Alırken 3, satarken 5 öğretmenim.
Ya yemin ediyorum bu kızın kafası zehir ya. Ticarete değişik çalışıyor. Sen büyüyünce çok değişik bir şey olacaksın ha Aleyna. Yemin ediyorum bak. Sen değişik bir şey olacaksın ya.
Ve ben sokağa çıktığımda semtim herkes beni Aleyna geçiyor diye parmakla gösterirdi.
Allah'ım bu perde de yemin ediyorum beni delirtecek ya. Ana kız Aleyna değil mi o? Kız parmakla gösteriyorum kız Aleyna. Akşama karşı komşunun helvasını yiyeceğiz, annene söyle bize gelsin ha. Kız yerim seni o. Kat al kaç.
Kız Allah cezanı.
Ay yıl dönümümüzü unutturmuyorum Allah'ınızı. Aa, Aleyna değil mi lan o? Kız Allah cezan. Kız kaç çabuk kaç bak araba çarpacak ha. Anangile selam söyle Aleyna.
Evet, şimdi ben şöyle bir çocuktum. Beni hep seviyorlardı. Ben mesela ortaokulda, lisede okulun en popüler çocuğuydum yani. Anlatabiliyor muyum? Yani hayatımızda bir şey değişmedi, okulumuzda da bir şey değişmedi. Kendimizi bozmadık ablacığım. Ben sokağa çıktığım zaman semtteki herkes Ali Ekber abi geçiyor diye parmakla gösterirdi. Anlatabiliyor muyum? Selamünaleyküm Ali Ekber abi. Ali Ekber abicim nasılsın abicim? Afiyetli misin abi? Saygılar abicim. Herkes böyle elini ekliyor. Parmakla gösteriyorlar ama parmakla beni fazla gösteremezler. 3 saniyeden fazla parmakla gösteririm. Parmağını alıp <laughs> sokarım ablacığım. Anlatabiliyor muyum? Parmağa karşı bir tikim var. Tikim geliyor.
Yani hep ışığı olan bir çocuktunuz.
Aynen öyle. Yani hep beni severlerdi. Hep benim takıntılı fanlarım vardı. Sürekli takıntılı fanlarım vardı. Anlatabiliyor muyum? Sürekli takıntılı fanlarım vardı. Aspirin versene bir tane. Ben bu popülerliğe alıştım artık tabii yani. Şimdi neden alıştım? Gittiğim geldiğim yer belli. Eskisi gibi her mekanı basmıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani 3-5 mekan basıyoruz artık. Bastığımız belli mekanlar, haraç aldığımız belli mekanlar var. Ailem sürekli beni gözetliyor. Babam diyor ki oğlum diyor herkesi koparıyorsun diyor. Bizi de ateşle birazcık bir şeyler diyor ya. Biz de diyor evi döndürelim diyor. Yani eskiden 5 yerden haraç alıyorduk. Şimdi 35 yerden haraç alıyoruz. Şimdi sayılar arttığı için de böyle hayatımızda değişen bir şey olduğunu iddia edemeyiz. Anlatabiliyor muyum? Yani Doğan'a biliyorduk. E200'e biniyorduk. Fanlarım var benim, fanlarım var.
Mustafa abi, öğretmen bana matematik ödevi verdi. Yardım eder misiniz? Yapamıyorum.
Ver bakayım şunu, neymiş bu? Aleyna'nın 7 yıl boyunca voleybol eğitimi almış. 3 yıl Latin dansı eğitimi almış. 12 tane avukatı, 752 tane menajeri varsa yaşı kaçtır? Çok zor bir soru.
Evet arkadaşlar, yanımda şu anda parmakla gösterecek bir insan var. Aleyna.
Merhaba.
Aleyna, beni parmakla gösterir misin? O da beni gösterdi.
Mahalle sakinlerinin dikkatine. Birazdan mahallemizin popüler kızlarından olan Aleyna Tilki bir geçiş gösterisi düzenleyecek. Lütfen parmaklarınızı hazırlayın.
Öfkesinden daha çok çok acıtır. Hemen geçmez öyle vicdanın izi.
Ya iyi ki buluştuk ya. Biraz kendinden bahsetsene.
Beni hep seviyorlardı. Ben birinci sınıfta da okulun en popüler çocuğuydum mesela.
Ya bir saniye. Aleyna, bu insanlar niye parmakla bize gösteriyor?
Herkes beni Aleyna geçiyor diye parmakla gösterirdi.
Ha, sana...
Hep benim takıntılı fanlarım vardı.
Takıntılı fanlarım vardı. Yürü git lan. Çarpacağım şimdi ağzına bir tane. Kanka kalk biz gidelim ya. Boş ver.
Oha, Aleyna geçiyor.
Ve ben sokağa çıktığımda semtim herkes beni Aleyna geçiyor diye parmakla gösterirdi.
Je probeert dan terug je toekomst.
Ben birinci sınıfta da okulun en popüler çocuğuydum mesela. Ve ben sokağa çıktığımda semtim herkes beni Aleyna geçiyor diye parmakla gösterirdi.
Hep benim takıntılı fanlarım vardı birinci sınıftan beri.
Evet, yani durduk yere semtim, herkes beni tanırdı, durdururdu. Aleyna bir fotoğraf çekilelim.